Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda abim var.
Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmuyorsunuz ve
Evet. Çok doğru söyledin.
like atmayı.
Y- yorum yapmayı da unutmayın ha. Yorum da yapın. Şimdi hangi karakter seçsem?
Ee,
Bu arada ben yeni açtım şeyden oynuyorum, o yüzden çok karakterim yok.
bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bu normalde dört bin olan şey aslında Emin hesabı değil, benim hesabım.
Turbo boost, activate! Let's make things interesting. Batteries are fully charged and ready to go.
Ben annemin telefonundan yeni açtığım için bu kadar şeyim var. Ama abimde olmayan karakterleri açıyorum nedense.
Ama ona bakılırsa bende Crow var, Mac var, Pit var.
Tamam, hepsini saymana gerek yok. Hı? Ben Tara'yı alabilecekmişim. Kaç?
Emin arkadaşlar benim şeyimi bir göstersene.
Neyini? Ha, arkadaşlar bu arada abimin karakterlerini de göstereyim. Buraya ya profil.
Boring!
Savaşçılar şöyle görün.
Kıskansın yani. Diyecek bir şeyim de yok.
Tamam. Kitle de bu arada yeni açtı. Şu bazı şıklının hediyesinden.
Roger that.
Hazır ver.
Beğenmeyeceğim.
Kit.
Thrilled to be here.
Ne oynuyoruz?
Ne bileyim ben. Öylesine tıkladım. Oraya hiç bakmadım. Çift hesap. Çift hesaplaşma.
Batteries are fully charged and ready to go.
Çıkarım sana ha.
Ben bana ne sıkacağım baby?
Süper Max var burada.
Mission accomplished.
Ondan kaç, o kaç canlı. Ona atış gücü daha fazla. Benim ultim hızlıca doldu bile.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Abim. Bak şurada bir tane Buzz ışık, Buzz Lightyear var. Buzz ışık yılı var. Bir yanında da bir tane Colt var. Bak tam şurada. Öldürdüm.
Kırıyor öldüm.
Ya hangi ara hesaplaşmaya geldik ya? Arkadaşlar ben bu oyunu yıllardır oynuyorum. Daha yeni öğrendiğim şey.
Yes!
Şu, şu, şu yeşil şeyler canımızı çoğaltıyormuş. Daha yeni öğrendim bunu. Her an her yerde olabilirler. Olsa da canım az oldu mu hızlıca kaçabilirim.
No.
Evet. Kral. İkisini de öldürdüm arkadaşlar. Sen nerelerde geziniyor, geziniyorsun abi?
Mission accomplished.
Geziniyorum işte öyle.
Oo.
Hayatı yaşıyor.
Bakalım. Yüz altın.
Hmm. Ücretsiz. He, hediyemi almadım ben değil mi? Ücretsiz hediyemi almadım. Yarın hiper şarj geliyor.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Normalde Emir'in şeyine ben de kalsaydım efsane şeyine belki ben çıkartabilirdim. Onun aldığı şeyin adı neydi?
Efsanevi star hediyesi.
Hayır, efsane star hediyesinden ne çıkmıştı sana?
Bana mı? Daryl çıkmıştı da. Hmm, ne Daryl'di?
Ee, bir daha yıldı da.
B, B'yi açacağım.
Emir B'yi açma. B en kötü.
Şöyle açalım şunları da.
Ha, seninki akciğer bağırıyor. Arkadaşlar şu anda ben en sevdiğim karakterlerden biri.
Hmm.
Emir ben yokken oynamış benim hesabımdan. O da bana bunu açmış.
Turbo Max. Yanlışlıkla açtım tamamen arkadaşlar. Gizemli çıkarttım. Dokundum. O Max geldi. Frank.
Direkt.
Ha ha. Arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi beğenip abone olmayı unutmuyoruz.
Tabii benden daha iyi oyuncu olmadığı için oyunda.
Sen senden daha iyi yok mu? Allah. Hayda. Sen bazı ışık yılını öldürdün mü? Öldürmemişsin. Niye kaçmıyorsun?
Yapamıyorum.
Senin, senin ultin yok muydu? Vardı herhalde.
Kim demiş lan?
Herhalde en son ultim vardı.
Ben kiti aldıktan sonra hızlıca çıkıyoruz, tamam mı?
Bir tane göreve bakayım da.
Sorry, got caught up in the moment.
Hmm. on kez yok. Bir takımda beş maç yok. Tamam, ikisini yapmışız. üç kalmış.
Hazır.
üç maç daha yapacağız.
Burada arkadaşlar her şey yaptığımda, Brawl Stars video çektiğimde şunu söylemeyi unutmuyorum. Bakın isterseniz siz de yapın. Oyuncu I D'nizi yazın. Sizinle beraber de Brawl Stars videosu çekelim. Miyav miyav. Pisi pisi ne yapıyorsun pisi pisi?
Onu öldürdüler.
Sana pisi pisi diyesim geliyor nedense.
Gel buradan.
Piper gel buraya.
Emir uzaklaş uzaklaş. Ha ben geldim. Gel gel.
Canım çok az benim. Her an ölebilirim. Ultim var. Evet birazcık miyav yaptım.
Kafanı kırarım oğlum. Gel lan buraya.
Oğlum Griff bu. Oğlum Griff bu Griff. Bu arada buralarda bir yerlerde Bibi olabilir.
Bir olmadı mı?
Herhalde ölmedi.
Hayır burada başka birisi var. Ben şu anda miyavladıktan sonra. Orada birisi var. Birisi.
Griff Griff. Griff bittin sen oğlum.
Emir kaç, Emir kaç, Emir kaç, Emir kaç, Emir kaç.
Oğlum, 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 oğlum.
Emir kaç, Emir kaç. Emir kaç bak o güçlü. Aa şimdi kaç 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 kaç.
Griff mi? Griff mi güçlü?
Oğlum. Uuu. Hmm. Tabii ki de ayı öldürdü.
Sen öldürdün. Yalancı. Hmm. doksan altı X P geldi. Bana kredi lazım ama. Aa kredi. Star hediyem oldu.
Arkadaşlar bu arada destansı.
Ya
Arkadaşlar bir ara bende ne oldu söyleyeyim mi? Efsanevi çıkarttım. Bana tutup da iki yüz mücevher çıktı. Efsanevi bir de.
şansına küs.
Senin ben. Ben.
Don't start believing.
Son anda tıkladım.
Maximum power! To infinity and beyond!
Bakalım bakalım bakalım.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Senin kırmaları adam ol lan.
Ben de sana lazere. Burada Colt ve Leon var. Leon mu? Nita mı anlamadım.
Öldüysen seni döverim.
Öldüm ki.
Seni, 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 seni.
Uuu. iki yüz iki kazandım.
Ben
To infinity and beyond!
bunu hak ettim.
Ya davet etsene.
Biliyorum, sen beni davet et.
Ya ben de demiyorum ki.
Bekle bir dakika. Meslek sırrımı saklayayım. Şimdi ne? Şimdi ne?
Hep aynı.
Emir bu arada bir şey yapacağız.
Not over.
Altay'ın altı.
Yeni simge.
Ah sen bunu kullan. Arkadaşlar Emir benim simgemi çalmış.
Çalmadım. Yalancı. En sevdiğim şey Buzz Lightyear.
Yes! Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Hmm. Bekle ben birisini seçeceğim.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Arkadaşlar ben zamanında Mo alabiliyordum. Mo.
Ama ne yaptı? Almadı.
Benim suçum yok. Senin var.
Neden?
Geldin. Ya bu ne dedin? Değiştirmedin mi?
Yalancı. Arkadaşlar bu ne yaptı söyleyeyim mi? Crow'u almaya çok az kredi vardı. Gitti elmas buldu, elmas da aldı.
Three, two, one, blast off!
Bakalım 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 bakalım. Sıkılmamanız için bakalım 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 diyorum.
Batteries are fully charged and ready to go.
Senin bu var mı he?
Peki sende bu var mı?
Sen, seninki yak.
Döner yangın.
Bedava. Bedava kendiliğinden veriyor.
Öleceğim öleceğim.
Kim öldürdü seni?
Şurada bir tane şapşal adamlar vardı da.
Buralarda mı?
Evet oralarda kaç bak orada.
Colt ve oğlum aynı anda geziyorlar. Bu ne?
Senin ben var ya senin.
Ha, bir kahvemde beş beş yüzde X P'm oldu.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Bin altın. Hı, bakalım.
Bakalım. Yeni başka savaşta. Yeni kostümümü deneyeyim ben de.
Bam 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 bam. Bam bam.
Akçaç.
Ready for another? Another round?
Hadi bayır bayır oynayalım mı?
Oynama, oynayamayız.
O zaman ben de
İşte.
efsaneviden çık.
Arkadaşlar ben bu Buzz Lightyear'ın kafasını döndürünce maymuna benzetiyorum biraz. Sen böyle atabiliyor musun?
Peki sen böyle atabiliyor musun?
Seninki yerden gidiyor ama.
Ama benimki birisine vurduğu zaman güçlü götürüyor. Fırıncı geliyor, fırıncı, fırıncı, Emir fırıncı.
Oğlum bu fırıncı çok güçlüdür.
Fırıncının küreği, fırıncı özel küreği.
Fırıncının <laughs> küreği değil o.
Fırıncının yüreği, kış köşede püreği.
Hadi beş, dört, üç, iki geliyorum.
Cehennemin dibine boğuldu.
Yanlışlıkla attım arkadaşlar onu ben. Bullu öldürdüm. Bull. B U L L. Ben yine öldüm.
İyi yapmış. Lan sen ne yapıyorsun lan, benim arkadaşım oldu.
Aynen o öldürdü ha.
Yo ben sen ölürsen öl zaten. Sen beni ilgilendirmiyorsun.
Gel buraya. Oğlum koş koş koş.
O şop şop.
Ben yine öldüm.
Osuruklu şort.
Ben yine öldüm.
Osuruklu şorta mı öldün? Vur vur vur.
Bu arada benim ultim var. Abi beni bırakıp neden öldün? <laughs> Onunla oynuyorsun oyunu. Benim ultim var. Buraya ya. Buraya ya abim benim. Niye seviniyorum?
Belki kıskanmış olabilirsin bebe.
Hemen seni şikayet etmeliyim.
Atar mısın? on sekiz elmasım oldu, zengin.
Benim otuz.
Tamam elmasını harcarım. Ha Emir bu arada otuzsa iki yüz on kredi alasın var mı?
Hı?
iki yüz on kredi.
iki yüz on. Kredi mi?
Evet.
Krediyi ne yapayım ben abim?
Kredi sayesinde şunları alıyorsun. Krediyle açıyoruz ya. Bir bu arada dünyanın en kötü oyuncularından biri.
Değil mi? Şu anda arkadaşlar Emz var. Onda olmadığı için bir beni şey yapıyor.
Yalan. Ems bir saat birlik ateş ederken
Daha çok vuruyor değil mi?
Ben Frank'i seçeceğim. Frank seçersem ben yanayım. Arkadaşlar burada ben yakın zamanda Rico'yu aldım.
Hmm.
W W.
Ho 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 bo.
Baş hazırım de. Ya! Bana ne, ben hazırım dedim kendi. Hazırdı.
Vermeyeceğim. Sen Frank'ten başka birisine geçene kadar hazır vermeyeceğim. Git sen kit seç.
What?
Git sen.
Another day, another life saved. Time to make a splash.
Hayır. Hayır. Çıkış diyemem mi? Çıkış denilmiyor. Bu turdan sonra ben şey olacağım. İnşallah abim tek de öldür. Amin.
Emir bak ben ne yapacağım sana.
Ne yapacağım?
Gel. Bak bu yerine iki. Bu sende var mı lan?
Bakayım var mı? Bende bu var istersen. Ee, burada bebe var bebe. Kafadan uydurdum adını. Öldüm mü? Yok ölmemişim. Hala çok az canım var. Arkadaşlar can doldurmak için en iyi taktik etrafta dönün. Savaşçıyı bulun. Hu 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 hu. Kendimi sana çektim abi. Takım arkadaşı da oldu.
Orada birisi var.
Rosa.
Evet, Sesa.
Öldürdüm. Üstüme ne ulti atın? Atamadım. Oo, Emz var şurada.
M M öl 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 öl.
Öldüm ben.
Bekle Emir.
Dum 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 dum. Burada B var.
Biz ne vereceğiz lan biz? Beş kiloluk lokma vereceğiz sanki.
Oğlum ben tutup da beş kiloluk lokmaya ölmem ha. Takımım birinci oldu. Benim takımım hem de. Ezik Yahya ve Süper Emir takımı.
yirmi beş güç puan. doksan altı X P'm de geldi.
Evet, sana bir şey göstermek için nereyi ve vareyi alıyorum.
Ben hangi savaşçıyı seçsem? Ya bırak. Bu olmaz.
Arkadaşlar ben gidiyorum diyecekken.
Ay. Bakalım bakalım bakalım.
Bu turu kesinlikle kaybettiğimizi söylemiş miydim?
Nedenmiş?
Bakayım benim artık yeni efektim var. Daha şimdi açtım.
Piper. sekiz bit var burada. sekiz ve bit. sekiz bit.
Öldüm sekiz bite.
Ho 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 ho.
Ama beş tane kalmış.
Buraya gel oğlum.
yüz elli üç canım kalmış.
Burada göz var.
Ya sen kime atıyorsun lan? Ya sen kime atıyorsun?
Sarı açıyormuş. En azından sıra dört. Am
Benim adamların yaptığını görüyor musun?
<laughs> ne yapıyor bunlar? Çok şeye benziyorlar. Sen anladın.
Emir,
Ha.
ben az sonra gelsem birazcık bırakasım.
Neden?
Birazcık işim var da.
Tamam, son turumuzu oynayalım sonra gideriz.
Tamam. Sen de kendi başına arkadaşlarla kon- konuşursun.
Yok ya.
Arkadaşlar bu arada
Zaten çok çok fazla video oldu. Bunu, bu son turumuzdan sonra şey yaparız. Bırakırız video çekmeyi.
Cat'le bitireceğiz bu videoyu. Şeyle mi bitirsem? Grom'la mı bitirsem?
Kit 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 kit.
Arkadaşlar neyle bitirsem? Buzz Işık mı? Spike mı? Crow mu? Spike bence.
Arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi en sevdiğimiz savaşçıyı yorumlara yazmayı unutmayın. Oyuncu I D'nizi de yazın, beraber oynayalım.
Kaybettiğimizi söylemiş miydim?
Ya ben Spike'ım. Kimse benden kaçamaz diyen var mı?
Kafanı, kafana vururum he.
Şapşal seni. O da bir şey.
Burada pompon var. Pompon dayı. Pompon dayı. Sen lollipopmuşsun. Sen lollipopmuşsun dayı. Dayı seni yalayayım mı ben? Dayı seni yalayayım mı? Dayı sen lollipopsun. Dayı lollipopsun sen lollipop. Lollipop dayı. Lollipop dayı. Lollipop dayı. Lollipop dayı. Lollipop dayı. Ne oldu bana?
Seni görünmez etti adam.
Lollipop dayı, lollipop dayı dayı. Bundan ödeyemedim ama bir tane daha lollipop dayı var burada.
Lan beni!
Aa, lollipop dayı. Am sen neler niye bir altta?
Arkadaşlar.
Hepiniz, hepinize güle güle arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Ve abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.